Zamana meydan okuyan büyülü bir aşk hikayesi arıyorsan sakın bu videoyu geçme. Göl Evi. Sandra Bullock ve Keanu Reeves'i yıllar sonra aynı filmde buluşturan Göl Evi, romantik sinemanın en farklı denemelerinden biri. iki bin dört ve iki bin altı yıllarında yaşayan iki insan farklı zaman dilimlerinde aynı göl evini paylaşıyor. Ama onları birbirine bağlayan şey zamana meydan okuyan gizemli bir posta kutusu. Film yalnızlık duygusunu ve ruh eşini arayış temasını büyülü bir atmosferde işliyor. Keanu Reeves ve Sandra Bullock'un uyumu filmi sadece romantik değil, aynı zamanda samimi bir deneyim haline getirmiş. İkilinin kimyası hikayenin fantastik boyutunu bile inandırıcı kılıyor. Onları birlikte izlerken gerçekten sokakta el ele yürüyebileceklerini hissettim açıkçası. Zamanda yolculuk gibi bir teması var ama farklı işlenmiş, bu durumda benim hoşuma gitti. Mantık olarak akla yatmayan çok şey var filmde ama hem hikayenin samimiyeti hem de başrollerin uyumundan dolayı benim gözüme çok batmadı. Bu filmin I M D B puanı altı nokta sekiz, biz de bu filme bir yedi puan veriyoruz. Hadi yorumlarda konuşalım. CineFrex'i takip etmeyi unutmayın. Daha çok karşılaşacağız.